Selamlar herkese. Ottoman Klanı'nın bu F5 menüsüyle alakalı olan videosuna hoş geldiniz diyelim. Bu menüde F5 menüsünde ilk başta sayfayı açtığınız zaman bu Overview diye sezonun başlangıcı ve sonunu belirleyen bir yazı çıkar karşınıza. İkinci sayfa Battle Pass'tir. Eğer Steam'den oynuyorsanız 18 lira civarında bir fiyatı var. İsterseniz satın alabilirsiniz. Pay to win'den ziyade daha çok gelişmenize odaklı yardımcı materyaller vesaire veriyor. Challenge kısmı bize haftalık görevler verir. Her hafta ilerledikçe yeni görevler açılır. Bu görevleri hafta geçse bile yapabilirsiniz. Hafta geçse bile buradan Battle Pass puanı dediğimiz Glory puanını kazanabilirsiniz. Yukarıda da görevleri yaptıkça doktorun dediğimiz unitleri geliştirmek için bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi doktorinler verirler. Bir de Unit Challenge bölümü vardır. Bu Unit Challenge'larda genellikle mesela Yeniçerilere girdiğim zaman benim karşıma 3 tane sayfa çıkar. İlk sayfanın görevlerini yaptığım zaman bana 3 günlük bu kontrattan verir. 3 günlüğüne benim bu Yeniçerileri kullanmamı sağlar. İkinci gün, ikinci stage görevine geçersem de bu sefer bana direkt bu üniteyi verir. Yani bu server bitene kadar bu ünite artık sahip olmuş olursunuz. Üçüncü sayfada da bana bunun doktrinini verir. Çok aman aman güçlü bir doktrin vermez genelde bu arada burada. Ama hani yaparken doktrini da almanızda bence bir sakınca yok. Şöyle buralardan unit alabilirsiniz. Bir de unit almak için bu şöyle diyelim hatta. Asıl hatta ve bizim bu unit'ten daha çok tavsiye ettiğimiz, Yeniçeri'den daha çok tavsiye ettiğimiz bir kısım var. Wage of War'la Songs of Battle. Bu Unit Challenge bölümlerinin sağ tarafında bulunur. Neden bunlar çok önemli diyoruz? Çünkü bunların da aynı Yeniçerilerde olduğu gibi sayfaları var. Burada size ilk olarak ilk sayfa görevinde size Gift from Anadolu diye bir paket verir. Bu pakette şu pakettir. Şöyle açtığınız zaman istediğiniz bir üniteyi doğrudan açmanızı sağlar. Böyle bir kasa verir. İşte tamamen oyun tarzınıza göre ya da karşınızda gördüğünüz ve beğendiğiniz ünite göre buradan bir ünit seçebilirsiniz.
Ya da şöyle de kullanabilirsiniz. Stratejik anlamda da kullanabilirsiniz. Mesela ben Monastery'e gideceğim. Squares'e ama honor vermek istemiyorum. Ne yaparım? Ben buradan Gift from Anadolu'dan Squires'ı alırım buradan. Hop, hızlı bir şekilde işte Man at Arms'a giderim. Mesela örnek veriyorum. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama bu Wage of War'da bu Gift from Anadolu'dan size tavsiye ettiğim şey abi bu Weather of Anadolu. Bu Weather of Anadolu paketi de aynı Gift from Anadolu paketi gibidir. Fakat mavi unitleri değil, mor unitleri açmanızı sağlar. Mor unitlerin tamamını unit kısmında anlattık. Hangi işte önerdiğimiz unitleri de anlattık. Bu paketle bu dördüncü sayfa paketini aldığınız zaman size direkt olarak bizim o önerdiğimiz unitlerden bir tanesini doğrudan açma şansı verir. Honor'la monor'la uğraşmanıza hiç gerek kalmadan. İkinci Songs of Battle'da tavsiye ettiğim şey ise 3. ve 4. sayfadaki skill book'lar. Bu skill book'lar neleri sağlıyor? Bu skill book'lar kendi class'ımızın ultisini açmamızı sağlıyor. Ben musket olduğum için oradan musket skill page alıyorum. F5 menüsünde bu arada isterseniz sezonlar arası geçiş de yapabilirsiniz. Diyelim ki sezon 3 ünitelerini kasmak istiyorum. Sezon 3 ünitelerini kasabilirsiniz. Maul class'ı da aynı zamanda buradadır. Bunu da ekstra bilgi olarak söyleyelim. Maul class'ı kasmak isteyenler için. Sezon 2'ye de isterseniz geçebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem sezon 4'teki şu Wage of War'la Songs of Battle'ı tamamlamadan, yani tam şu emote çok önemli değil ama <laughs> yani ama bu Wage of War'ın buradaki bu mor şeyi bir tık önemli. Bu su önemli yani. O yüzden bunu tamamlamaya çalışmanızı tavsiye ederim sizden. Buradaki diğer unitlere de gelecek olursak bunlar gün gün açılır. Açıldıkça da zaten görevlerini görüntüleyebilirsiniz. Ben de şu an açık olmamalarının sebebi tamamen günün daha gelmediği için unlock yapamıyorum. Bir de Seasonal Store dediğimiz bir şey var. Bu Seasonal Store ne? Bu Hero Token dediğimiz bir şey var. Bu Hero Tokenler bize Battle Pass'lerden düşüyor şu şekilde. Satın alsanız da düşer, satın almasanız da düşer bu arada. Satın alma gibi bir zorunluluğunuz yok. Bu Hero Tokenlerle bu Seasonal Store'dan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. İşte skill'leri sıfırlamak için skill book, stat pardon özür dilerim.
Skill değil, stat.
Statları sıfırlamak için stat kitabı, işte ne bileyim şematikler için chestler, unit exp kartları, battle relic'ler, power seal'lar ya da atıyorum skinler, her şeyi satın alabilirsiniz buradaki. Bunlar her hero token harcarlar.
O kadar. Başka da hiçbir şey harcamazlar. Ve gelişmenizde de faydalı olurlar. Şu skinler hariç tabi. Bunların hepsi gelişmenize faydalı olur.
Ama burada öncelikle bir geri gel.
Heh.
Burada öncelikle şu armor ve weapon şematiklerini tamamen tüketin. Hepsini alın yani. Bu daha önceki videoda anlattığımız şekilde zırhınız, silahınız eskiyecek.
Evet.
Bunları orada kullanırsınız. Bunlar aşırı nadir düşüyor oyunlardan falan filan. Bulması çok zor. Buradan önce paranızı bunlara harcayın. Sonrasında unit XP falan onları harcayabilirsiniz.
Aynen. Öyle diyebiliriz. Bir...
Bir de bunun haricinde ben de şunu eklemek istiyorum. Özellikle Unit Challenge'da, yani 4. sezondaki üniteleri işte Wage of War'ı yaptıktan sonra mutlaka sezon 3'teki Condottieri'leri de Siege'de, yani Siege oyun modlarında kullanmak için olsun, savaşlarda olsun gerçekten güçlü ve yıldızının üstünde bence olan bir ünite. Yani 3 yıldız ama sanki 4 yıldız, 4,5 yıldız üniteler kadar iş yapan, hatta belki onlardan bile fazla iş yapan bir ünite.
Bence de.
O yüzden bu üniteyi kesinlikle